Evet arkadaşlar, bugün neredeyiz? Denizli'nin Babadağ ilçesinin Yardan Şelalesi'ndeyiz. Yardan Şelalesi yaklaşık otuz metreden akmakta olup yer yer Denizli'ye kırk kilometre, Babadağ'ına ise bir kilometre uzaklıktadır. Yardan Şelalesi şu anda suyu Eylül ayı itibariyle azalmış olup neredeyse kuruma aşamasına gelmiştir. Tabii bizim buraya gelişimiz eee, iki yüz yirmi metre yol geldik. Yani patika yoldan geldik. Bu yolun yaklaşık iki yüz yirmi metresi parke kilit taşıyla döşeli. Ama kilit taşın bittiği yerdeki geldiğimiz yol biraz engebeli, arazili. Şöyle karşı tarafı bir gösterebiliriz. Bir de şöyle şelalemizin üst kısmından akışını da gösterebiliriz. Yardan Şelalesi'nde neler bulunuyor? Burası adeta bir cennet vadisi gibi. Şöyle gava ağaçları adeta serin mi serin bir yer. Yaklaşık rakımı bin yüz bin iki yüz civarında. Yer yer sarmaşık ağaçlarla, çam ağaçlarıyla adeta doğanın, vadinin içerisinde kalıyor. Neresi? Yardan Şelalesi. Tabii Yardan Şelalesi'nin e, yoluna bahsedecek olursak, e, Babadağ'ını hemen geçtikten sonra tabii hangi yol? Afrodisias Hattuta yolu üzerinde kalıyor. Buraya herhangi bir araç gelmiyor maalesef.
Tabi Yardan Çayı'nda yukarıda bahsedeceğiz illaki. Orada canlı alabalık, canlı alabalık restoranı var. Saat dokuz itibariyle açılıyor. Akşam saat yirmi iki itibariyle kapanıyor. Tabi oranın tanıtımını yukarıda yapacağız. Tekrardan göstereceğiz orayı. Ondan sonra gideceğimiz yolu da tekrardan göstereceğiz. Nereden geldik? Zaman zaman Yardan Şelalesi'nde şöyle küçük şelaleler de var. Gösterebilirsek eğer. Ayrıca bahsetmek istediğim konu bu şelalenin yine her şelalede olduğu gibi borularla suları taşınıyor. Yani bu suyun yarısından fazlası şu yukarıda görünen borularla ileriye köylere aktarılıyor. Şu şelalenin akışını bir daha da gösterebiliriz. Gerçekten mükemmel, eşsiz bir manzara. Fotoğraf çekilmek isteyenlerin, video çekmek isteyenlerin birebir mükemmel bir yer. Yardan Şelalesi. Tabii bu balık restoranına ne kadar uzakta ondan bahsetmedik ama eee, iki yüz elli yaklaşık üç yüz metre aralığı. Bunun tabii iki yüz elli metresi patika yol, üç yüz metresi ana yol, elli metresi ana yol. Toplam üç yüz metre bir mesafe var ana yoldan bu şelaleye gelmek için. Babadağ'ında tabii tek bir yer Yardan Şelalesi mi gezilecek? Hayır. Babadağı zaten şelaleleriyle meşhur. Daha önce Altındere Şelalesi'nden bahsetmiştim. Keza Kelleci Şelalesi, keza Şelalesi. Ayrıca burada antik, antik kent